Bugün de damadı yardıma getirdik. Aynı zamanda İSG'li kendisi. Çalışıyorlar hay maşallah. Evet. Eczacı, İSG'li, kasap, restorançı, müdür adam kendisi. Çok
Dedene poz ver, dedene poz ver.
bizim tezgahlarımız da burası.
Bak dede, dede bir görüntü çekiyor. Poz verin dede.
Evet. Bitirdiklerimiz. İki tane villamızı bitirdik hayırlısıyla.
Evet, ee, tamam, o tamam, o tamam, o da tamam. Tamam, şöyle
Ya bizim ortamımız güzel. Evet. Herkese hayırlı günler, herkese hayırlı işler. Sevgiler, selamlar. Bol bereketli kazançlar. Mutlu olun yaşadığınızla. Ne istiyorsanız onu mutlu bir şekilde yapın. Öyle diyeyim. Hep istediğiniz karşınıza gelsin. Selametle. Hoşça kalın. Rojbaş.